Ecnebi felsefeler'in Kur'an'ı tasdiklerine dair şehadetleri. Bu felsefeler'in Kur'an hakkındaki senalarının bir hülasası Küçük Tarihçe-i Hayatta ve Nur Çeşmesi mecmuasında yazılmıştır. Prens Bismarck'ın beyanatı. Sana muasır bir vücut olamadığımdan müteessirim ey Muhammed aleyhissalatu vesselam. Muhtelif devirlerde beşeriyeti idare etmek için taraf-ı lahutiden geldiği iddia olunan bütün münzel semavi kitapları tam ve etrafıyla tetkik ettimse de tahrif olundukları için hiçbirisinde aradığım hikmet ve tam isabeti göremedim. Bu kanunlar değil bir cemiyet, bir hane halkının saadetini bile temin edecek mahiyetten pek uzaktır. Lakin Muhammedilerin Kur'an'ı bu kayıttan azadedir. Ben Kur'an'ı her cihetten tetkik ettim. Her kelimesinde büyük hikmetler gördüm. Muhammedilerin düşmanları bu kitap Muhammed'in aleyhissalatu vesselam zade-i tabu olduğunu iddia ediyorlarsa da en mükemmel, hatta en mütekamil bir dimadan böyle harikanın zuhurunu iddia etmek, hakikatlara göz kapayarak kin ve garaza alet olmak manasını ifade eder ki, bu da ilim ve hikmetle kabili telif değildir. Ben şunu iddia ediyorum ki, Muhammed Aleyhissalatu vesselam mümtaz bir kuvvettir. Destgâh-ı kudretin böyle ikinci bir vücudu imkan sahasına getirmesi ihtimalden uzaktır. Sana muasır bir vücut olamadığımdan dolayı müteessirim ey Muhammed aleyhissalatu vesselam. Muallimi ve naşiri olduğun bu kitap senin değildir. O lahutidir. Bu kitabın lahuti olduğunu inkar etmek, mevzu ilimlerin butlanını ileri sürmek kadar gülünçtür. Bunun için beşeriyet senin gibi mümtaz bir kudreti bir defa görmüş, bundan sonra göremeyecektir. Ben huzuru mehabetinde kemali hürmetle eğilirim. Prens Bismarck. En temiz ve en doğru din Müslümanlıktır. Meşhur muharrir, müsteşrik, edebiyat-ı Arabiye mütehassısı ve Kur'an-ı Kerim'in mütercimi Doktor Morris şöyle diyor: Bizans Hristiyanlarını içine düştükleri batıl itikatlar girivesinden ancak Arabistan'ın Hira Dağı'nda yükselen ses kurtarabilmiştir. İlahi kelimeyi en ulvi makama yükselten ses bu ses idi.
Fakat Rumlar bu sesi dinleyememişlerdi. Bu ses insanlara en temiz ve en doğru dini talim ediyordu. O yüksek din ki onun hakkında Gundo Firey Hesin gibi muhakkik bir fazıl şu sözleri pek haklı olarak söylüyor. Bu dinde mukaddes sular, şayan-ı teberrük eşya, esnam ve azizler yahut amali salihadan mücerret imanı müfit tanıyan akideler yahut sekerat-ı mevt esnasında nedametin bir fayda vereceğini ifade eden sözler yahut başkaları tarafından vuku bulacak dua ve niyazların günahkârları kurtaracağına dair ifadeleri yoktur. Çünkü bu gibi akideler onları kabul edenleri alçaltmıştır. Zamanlar geçtikçe Kur'an'ın ulvi sırları inkişaf ediyor. Doktor Morris, Le Parle Français Roman ünvanlı gazetede Kur'an'ın Fransızca mütercimlerinden Selman Runah'ın tenkidatına verdiği cevapta diyor ki: Kur'an nedir? Her tenkidin fevkinde bir fesahat ve belagat mucizesidir. Kur'an'ın 350 milyon Müslümanın göğsünü haklı bir gururla kabartan meziyeti, onun her manayı hüsnü ifade etmesi itibariyle münzel kitapların en mükemmeli ve ezeli olmasıdır. Hayır, daha ileri gidebiliriz. Kur'an, kudret-i ezeliyenin inayet ile insana bahşettiği kütüb-ü semaviyenin en güzelidir. Beşeriyetin refahı noktayı nazarından Kur'an'ın beyanatı, Yunan felsefesinin ifadatından pek ziyade ulvidir. Kur'an, arz ve semanın Halık'ına hamdü şükranla doludur. Kur'an'ın her kelimesi, her şeyi yaratan ve her şeyi haiz olduğu kabiliyete göre sevk ve irşad eden Zat-ı Kibriya'nın azametinde mündemiçtir. Edebiyat ile alakadar olanlar için Kur'an bir kitab-ı edeptir. Lisan mütehassısları için Kur'an bir elfaz hazinesidir. Şairler için Kur'an bir ahenk menbaıdır. Bundan başka bu kitap ahkâm ve fıkıh namına bir muhit-i maariftir. Davud'un aleyhisselam zamanından Jean Talmus'un devrine kadar gönderilen kitapların hiçbiri Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle muvaffakiyetli bir şekilde rekabet edememiştir. Bundan dolayıdır ki Müslümanların yüksek sınıfları hayatın hakikatini kavramak noktayı nazarından ne kadar tenevvür ederlerse o derece Kur'an ile alakadar oluyorlar ve ona o kadar tazim ve hürmet gösteriyorlar. Müslümanların Kur'an'a hürmetleri daima tezayüt etmektedir. İslam muharrirleri Kur'an ayetlerini iktibas ile yazılarını süslerler ve o yazılar o ayetlerden mülhem olurlar. Müslümanlar tahsil ve terbiye itibarıyla yükseldikçe fikirlerini o nispette Kur'an'a istinad ettiriyorlar. Müslümanlar kitaplarına aşıktırlar ve onu kalplerinin bütün samimiyetiyle mukaddes tanırlar.
Halbuki kütüb-ü ilahiyeye nail olan diğer milletler ne kitaplarına ehemmiyet verirler ve ne de onlara hürmet gösterirler. Müslümanların Kur'an'a hürmetlerinin sebebi bu kitap payidar oldukça başka bir dini rehbere arzı ihtiyaç etmeyeceklerini anlamalarıdır. Filhakika Kur'an'ın fesahat, belagat ve nezahet itibariyle mümtaziyeti Müslümanları başka belagat aramaktan vareste kılmaktadır. Edebi dehaların ve yüksek şairlerin Kur'an huzurunda eğildikleri bir vakıadır. Kur'an'ın her gün daha fazla tecelli etmekte olan güzellikleri, her gün daha fazla anlaşılan fakat bitmeyen esrarı, şiir ve nesirde üstad olan Müslümanları üslubunun nezahet ve ulviyeti huzurunda diz çökmeye mecbur etmektedir. Müslümanlar Kur'an'ı ta ruz-u haşre kadar payidar kalacak kıymet biçilmez bir hazine addeylerler ve onunla pek haklı olarak iftihar ederler. Müslümanlar Kur'an'ı en fasih sözlerle, en rakik manalarla coşan bir nehre benzetirler. Şayet Monsieur Renaud İslam alemiyle temas etmek fırsatını elde edecek olursa, münevver ve terbiyeli Müslümanların Kur'an'a karşı en yüksek hürmeti perverde ettiklerini ve onun evamir-i ahlakiyesine fevkalade riayetkâr olduklarını ve bunun haricine çıkmamaya gayret ettiklerini görürdü. Yeni nesiller ve asri mekteplerin mezunları da Kur'an'a ve Müslümanlığa karşı müstehziyane bir cümlenin sarfına tahammül etmemektedirler. Çünkü Kur'an iki sıfatla bu ehliyeti haizdir. Bunların birincisi, bugün ellerde tedavül eden Kur'an'ın Hazreti Muhammed'e aleyhissalatu vesselam vahiy olunan kitabın aynı olmasıdır. Halbuki İncil ile Tevrat hakkında birçok şüpheler ileri sürülmektedir. İkincisi, Müslümanlar Kur'an'ı Arapçanın en kuvvetli muhafızı ve esasat-ı diniyenin ameli bir mahiyet almasının en kuvvetli menbaı telakki ederler. Binaenaleyh, Monsieur Renaud eserini tasfiye edecek olursa bu tercümesiyle insanları tenvir hususunda insanlığa büyük bir muavenette bulunur ve batıl itikatların hudutlarını tarumar etmeye hadim olur. Doktor Morris. Nur Çeşmesi'nde ve Risale-i Nur'da yazılan bu nevi feylesoflardan 46.sıdır. Zat-ı Kibriya hakkındaki ayetlerin ulviyeti ve Kur'an'ın kutsi nezaheti. Mr. John Davenport, Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam ve Kur'an-ı Kerim ünvanlı eserinde Kur'an-ı Kerim'den bahsederken şu sözleri söylüyor. Kur'an'ın sayısız hususiyetleri içinde bilhassa ikisi fevkalade mühimdir. 1. Zat-ı Kibriya'yı ifade eden ayatın ahengindeki ulviyettir. Kur'an-ı Kerim beşeri zaaflardan herhangi birisini Zat-ı Kibriya'ya isnattan münezzehtir.
2. Kur'an başından sonuna kadar gayri beli, gayri ahlaki yahut terbiyeye muhalif fikirlerden, cümlelerden ve hikayelerden tamamen münezzehtir. Halbuki bütün bu nakisalar Hristiyanların ellerindeki muharref Kitab-ı Mukaddes'te mebzuliyetle vardır. John Davenport. Kur'an serapa samimiyet ve hakkaniyetle doludur. Carlyle şöyle diyor: Kur'an'ı bir kere dikkatle okursanız onun hususiyetlerini ızhara başladığını görürsünüz. Kur'an'ın güzelliği diğer bütün edebi eserlerin güzelliklerinden kabili temyizdir. Kur'an'ın başlıca hususiyetlerinden biri onun asliyetidir. Benim fikir ve kanaatıma göre Kur'an serapa samimiyet ve hakkaniyetle doludur. Hazreti Muhammed'in aleyhissalatu vesselam cihana tebliğ ettiği davet hak ve hakikattır. Carlyle. Müslümanlık tecessüt ve teslis akidesini reddeder. İngiltere'nin en meşhur ve en büyük müverrihlerinden Edward Gibbon, Roma İmparatorluğu'nun İnhitat ve Sukutu adlı eserinde şöyle diyor: Ganj Nehri ile Bahri Muhit-i Atlasi, Atlas Okyanusu arasındaki memleketler Kur'an'ı bir kanun-ı esasi ve teşrii hayatın ruhu olarak tanımışlardır. Kur'an'ın nazarında satvetli bir hükümdarla zavallı bir fakir arasında fark yoktur. Kur'an bu gibi esaslar üzerinde öyle bir teşri vücuda getirmiştir ki dünyada bir naziri yoktur. Müslümanlığın esasatı teslisiyet ve Allah'ın tecessüdiyetini ve vahdet-i vücut akidesini reddetmektedir. Bu mutasavvifane akideler üç kuvvetli uluhiyetin mevcudiyetini ve Mesih'in Allah'ın oğlu haşa olduğunu öğretmektedir. Fakat bu akideler ancak mutaassıp Hristiyanları tatmin edebilir. Halbuki Kur'an bu gibi karışıklıklardan, iphamlardan azadedir. Kur'an Allah'ın birliğine en kuvvetli delildir. Feylesofane bir dimağa malik olan bir muvahhid, İslamiyetin noktayı nazarını kabul etmekte hiç tereddüt etmez. Müslümanlık belki bugünkü inkişaf-ı fikrimizin seviyesinden daha yüksek bir dindir. Edward Gibbon. Halık'ın hukuku ile mahlukatın hukukunu en mükemmel surette ancak Müslümanlık tarif etmiştir. Kur'an'ın telkin ve Hazreti Muhammed'in tebliğ ettiği esasattan mükemmel bir ahlak mecellesi vücut bulur. Esasat-ı Kur'aniyenin muhtelif memleketlerde insanlığa ettiği iyiliği ve ettikten sonra da Allah'a takarrub etmek isteyen insanları Cenab-ı Hakk'a rapt ettiğini inkar etmek mümkün değildir. Halık'ın hukuku ile mahlukun hukuku ancak Müslümanlık tarafından mükemmel bir surette tarif olunmuştur. Bunu yalnız Müslümanlar değil, Hristiyanlar da Museviler de itiraf ediyorlar. Marmaduke Pickthall.
Kur'an ile kavanin-i tabiiye arasında tam bir ahenk vardır. Yeni keşfiyatın veyahut ilm-i irfanın yardımıyla hallolunan yahut halline uğraşılan mesail arasında bir mesele yoktur ki İslamiyetin esasatı ile taarruz etsin. Bizim Hristiyanlığı kavanin-i tabiiye ile telif için sarf ettiğimiz mesaiye mukabil Kur'an-ı Kerim ve Kur'an'ın talimiyle kavanin-i tabiiye arasında tam bir ahenk görülmektedir. Kur'an her hürmete şayan olan eserdir. Lövazun.